Evet arkadaşlar, bugün 2014 model Citroen C Elysee aracımızın 1.6 Hdi motorlu şanzıman yağını değiştirmeye karar verdim. Aracım şu anda 87.000 kilometre civarında. Şanzıman yağları için Motul tercih ettim. Şimdi aracımı kaldırdım. Bunu yaparken çift taraflı olarak kaldırdım. Ortaya bir tane kütük koydum. Diğer taraftan da kirko vurdum. Güvenlik amaçlı, tedbir amaçlı. Şimdi öncelikle lastiğimi çıkartacağım. Lastiği çıkarttıktan sonra davlumbazımı çıkartacağım. Boşaltımını göstereceğim size. Altından boşaltacağız. Alttan boşalttıktan sonra yandan eklemeyi düşünüyorum. Üst taraftan da ekleme yeri var. Onu da gösteririm video içerisinde. Ama onun için akü ve civarındaki parçaların sökülmesi gerekiyor. Bir tık daha uğraştırıcı olabilir diye düşünüyorum. Eklerken de şırınga aldım. Şu şekilde büyükçe bir şırıngam var, 50'lik. Yaklaşık 2 litre falan aldığımı düşünürsek 1 litresini direkt sisteme koyup diğerini sonradan da ekleme yapabilirim. Kullanacağım parçalardan lokma takımım var. Şarjlı matkabım var. Temizleme aparatlarım var. Bakalım, böyle bir şey soyunduk. Hakkımızda hayırlısı. Evet, bijonlarımızı ustamız söküyor. Bijonlarımızı söküp lastiğimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim aracımda karter koruma vardı. Onu söktükten sonra bakın şu parmağımla göstereceğim yer boşaltma yerimiz olacak. Doldurmak içinse lastiği ve davlumbazı söktüm. Buraları söktükten sonra da doldurmak için de buradan işlemimizi sağlayacağız. 2 litre civarı alacağını düşünüyorum. Ben tedbir amaçlı 3 litre aldım. Ona göre buradan sıvımız geldiğinde işlemimizi tamamlamış olacağız. Davlumbazımızı söktükten sonra öncelikle bu dolduracağımız yeri bir sökelim. Bakalım aynı zamanda şanzıman yağımızda herhangi bir eksilme, herhangi bir şey var mı? Ya da buradan açtığımızda karşımıza bir sıvı gelecek mi? Bunu bir gözlemlemek adına burayı bir söküyorum. Boşalttığım yer için, yani şu an söktüğüm yer için 19 lokma. Alttan boşaltacağımız yer içinse 21 lokma lazım.
Evet, çok az bir akma oldu. Şöyle altına kabımızı koyalım.
Çok az da ne?
Evet, çıkan vidamız şu şekilde. Üzerinde biraz tortular var. Bunları temizleyeceğim. Seviyeyi de gördüğünüz gibi tam şu an aracın biraz da hafif meyilli olduğu için çok az bir şekilde buradan akmalar meydana geldi. Bu da bize demek oluyor ki gün sonunda işlemimizi tamamladığımızda şanzıman yağımızı bu seviyeye kadar doldurmamız gerekecek. Şimdi gelin alt taraftan sökümünü yapalım ve yağımızı tamamen boşaltalım. Evet, şimdi boşaltım işlemine geçelim. Dediğim gibi burayı açmak için 21 lokma gerekli. Lokmamı takıyorum. Hafif bir yük bindirerekten. Evet, akan şanzıman yağını gördüğünüz üzere kabın içerisinde topladım. Cıvatası bu şekilde. Herhangi bir üzerinde pul vesaire bir şey yok. Şu iç tarafında bir pul olabilir. Evet, şimdi bunun güzelce akmasını bekleyeceğim. Akabinde tersine işlemlerle, bakın görüyorsunuz simsiyah bir şanzıman yağı çıktı. Akabinde tersine işlemlerle geri toparlayacağız. Güzelce süzülmesi için vaktim bol. Bunun bir de ölçümünü yapmak istiyorum litre bazlı. Kilogram olarak tartarsanız yanılabilirsiniz. Öz ağırlığından dolayı 1 litresi 1 kiloya denk gelmez. Yağlı yağlarda farklılık gösterecektir tabii ki bu.
Güzelce süzüldükten sonra alt taraftan tapamızı takıp doldurum işlemine geçeceğiz. Şimdi yağımızı süzme işlemini bitirdik. Bu yapacağım tamamen yine meraktan. 1,5 litre, yarım litre bir kabım var. 2 litre kadar olduğunu düşünüyorum. Eklerken de buna referans alaraktan ekleyeceğim. Bu çünkü orijinal fabrikasyon daha hiç ellenmemişti. Şunu şuraya bir ekleyelim bakalım. Evet, bunun 1,5 litre olduğunu düşünürsek. Evet, düşündüğümüz gibi çıktı. Burayı birazcık fazla doldurmuş olabiliriz. Malum su şişeleri biraz daha az oluyor. Burada da aşağı yukarı bir 400 milim civarı var. Yani 1.9 civarı diyebiliriz. 2 litrelik bir şanzıman yağı kullanacağım. 2 litrelik şanzıman yağının fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Bunun da bu şekilde bir teyidini yapmış olduk. Çıkan şanzıman yağını görüyorsunuz. Simsiyah olmuş şekilde. Yeni ekleyeceğim şanzıman yağını da size göstermek istiyorum. Ona da bir kap alacağım şimdi. Şimdi tersine işlemlerle günümüzü tamamlayalım, kapatalım, dolduralım, şanzıman yağımızı ekleyelim. Evet, şimdi yağımızın güzelce artık aktığını düşünüyorum. Artık toparlayacağım. Öncelikle malumunu buradan kapatıyorum. Burası için 21 tork demiştik. 21 anahtarımızda 21 lokma demiştik. Düzeltiyorum. Hafif şekilde sıkıyorum. Evet. Balata spreyimizde de güzelce temizliğini yapalım.
Evet, bu şekilde de temizliğimizi de yaptıktan sonra şimdi yan taraftan, sağ taraftan dolumuna geçeceğiz. Evet, şimdi ekleyeceğimiz yağ Motul'ün DCTF Dual Transmission olan özellikle olan yağı. Bakın görüyorsunuz sapsarı zeytinyağı renginde. Diğer o çıkarttığımız yağ ile şöyle kıyaslayacak olursak aralarındaki farkı görüyorsunuz. Bir tanesi simsiyah kömürleşmiş durumda. Diğeri ise zeytinyağı şeklinde. Evet, doldurma işlemine geçelim. Şu şekilde bir denemek istiyorum. Eğer böyle doldurabilirsem hiç uğraşmayacağım. Aksi halde şırıngayla ekleme yapacağım. Evet, şu şekilde. Evet, biraz sabırla bekleyip dolmasını sağlıyoruz. Evet, bir kutuyu bu şekilde doldurduktan sonra diğer kutumuzu da aynı şekilde dolduracağım. 2 litre fazlasıyla zaten yetecek, 1.9 civarı bir şey çıkmıştı. Bunun dibinin gelmediği yerde de şırıngayla tekrardan takviye edeceğim. Şu an epeyce bir doldurdum. Bir alalım bakalım.
Evet. 200 milim civarı bir şey kalmış. Bu da açısal olarak yetişmediğinden diğer kutuyu da ve şırıngayla devam. Evet, şimdi ikinci şişemizin de sonuna gelmek üzereyim. Şimdi çok az bir şey kaldı. Bunda şöyle bir formül yaptım. Büyükçe bir 200 milimlik bir şırıngam var. Şırınganın ucuna bir serum hortumu. Dibinde kalanı da çekeceğim. Buradan basacağım. Hem akmasını gözlemleyeceğim. Hem de tam 2 litreyi doldurmuş olduğumdan emin olacağım. Evet, bu arada bunun dibinde yaklaşık bir 200 milim kadar kaldı. Şu anda da o bidonumu çektiğimde akıyor olduğunu gözlemledim. Bunun akıyor olması bize işlemimizin tamam olduğunu söylüyor. Seruma hiç gerek kalmadı. İçinden görüyorsunuz. Seviyeyi tamamladığı için bir akış var. Şimdi bunu kapatacağım. Evet, şöyle hafif tutturduktan sonra tekerlerimi çevireceğim. Ali'cim, oğlum, babacım, oradaki tekeri çevirir misin? Normal bir şekilde çevir. Tekerleri çevirip yağın içerisine karışmasını sağlayıp biraz daha oturmasını, akabinde de tekrardan açıp akıntının olup olmadığına bakacağım. Şu anda işlemimiz tamamlandı. Bundan sonrası toparlama ve temizleme üzerine. Evet, şu şekilde çevirdim. Diğer taraftan da yardımcım, ustam yardım ediyor. Evet, şöyle bir açalım bakalım. Evet, bakın akışkanlığı bitti. Halbuki biraz da olsa akıyordu. Şimdi şırıngayla tekrardan biraz daha basıp bir iki damla geldiğinde kapatacak şekilde sistemimizi çalışır hale getireceğiz. Evet, şimdi şırıngayı biraz çektim. Şöyle içine doğru daldırıp şu şekilde basacağım.
Evet, yaklaşık bir 100 milim, pardon 30 milim civarı bastım. Bakın akmaya başladı. Evet. Şu an ciddi manada bir akış var. Bu dolduğunun anlamına geliyor. Artık güzelce kapamamızı yapıp, temizliğimizi yapıp işlemimizi sonlandırıyoruz. Şanzıman yağ değişimi Citroen C Elysee aracımıza hayırlı olsun. Evet, işlemi tamamladım. Şu anda olduğunu düşünüyorum. 19 lokmayla da tatlı sert sıkıyorum. Bir 15-20 dakika, yarım saat neyse bir gözlemleyeceğim. Herhangi bir kaçırma vesaire bir şey var mı diye. 2 litrelik yağımdan da geriye kalan altında çok az bir şey görüyorsunuz. 100 milim civarı bir şey kaldı ki çıkarttığımız yağ da zaten hemen hemen o civardaydı. Herhangi bir eksiltme yapmamış belli ki. Burayı temizledikten sonra şöyle balata spreyimizi güzelce temizleyelim. Daha sonra gözlemlediğimizde aklımızda herhangi bir şey kalmasın. Evet, işlemimiz bu kadar.